Saat onda kalkacak vapur. Biliyorum biliyorum. İşte bavulum, yüreğim işte şurada. Biletimi istiyorlar, uzatıyorum. Güverteye çıkıyorum. Hiç yoktan bir deniz daha. Saat onda mı kalkacakmış vapur? Gecikebilirmişiz biraz. Öyle diyorlar. Desinler, desinler. Hey kaptan, bana baksana. Ben çoktan varmışım varacağım yere. Bir edip daha bekliyor beni eski bir otelin kapısında. Üstümde sarı bir gömlek var. İyi ki sarı. İçimi kapatıyor bana verdikleri oda. Eşyalarımı yerleştiriyorum. Öylesine ağırdan alıyorum ki bu işi. Kocaman bir serüvenden ufacık bir parçayı özenle sürdürüyorum sanki. Uzanıp musluğa doyasıya su içiyorum. İlk damlası şuramda, son damlası çocukluğumda. Dışarı çıkacağım. Sıkıca kapatıyorum penceremi. Neden olmasın? Üstüme pek uymayan bu yalnızlığı ben taşımışım bir yolcu gibi çocukluğumdan bu yana. Her öğrenmek istediğimiz şey onu öğrenme alışkanlığımızda. Çarşıyı iyi biliyorum, meyhaneleri bir bir. Kimseler tutamaz benim bu kadehi tuttuğum gibi avucumda. Ama öğretilemez de bana bir tarla kuşunun uçuşu. Bu nehir akıyor mu? Yüzüyor mu yoksa bir başına? Odamdaki gece lambası neden bu kadar soğuk? Ben öğretmedim ya. Bir pervane nasıl da öpüyor onu öğrendiği uyumla. Akşam mı? Evet akşam. Her şeyi bir bir açıklama vakti. Öyle mi peki? Nedenini bilmiyorum. Ayvalık'tayım. Ayvalık'a mı? Yeniden gösteriyorum biletimi. Hatırlıyorum da bir arkadaşım vardı benim. Tarçından örülmüş bir suskunluktu dili. Hey kaptan, sen bilir misin? Var mı hiç görmüşlüğün? Tam Ayvalık gibiydi yüzü. Şimdi karşımda öldü. Vardır ya her küçük şehrin bu yüzden soluşuyla birlikte gözyaşları da. Önce gözleri boğulmuştu. Elleri, kupkuru dudakları. En sonra dediler ki içkiden öldü. Yalan. Sevgisizlik de onu aramızdan çekip çıkaran. Saat onda kalkacakmış vapur. İster kalksın, ister kalkmasın. Bana ne yolculuktan.